Şimdi kamp vakti söyle benle haydi la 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 Önce el sonra ayak bir gül sen de yap la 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 Geldik işte ormana, kurçadırı topra, La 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 la, la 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 Topla odunları, karnımız zil çaldı La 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 la, la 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 Şimdi kamp vakti, söyle benle haydi La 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 la, la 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 Önce el sonra ayak bir gül sen de yap la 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 Karnımızı doyurduk sonra dansa durduk la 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 lala la la Topla eşyalarını artık çok yorulduk la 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 Bitti kamp vakti söyle benle haydi la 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 Önce el sonra ayak Bir gül sen de yap La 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 la